Medeniyet fantezileri arasında yer alan evlilik programları toplumdaki mahremiyet algısını maalesef yok ediyor. Ve reyting için her yolun mübah sayıldığı, insanların eğlence aracı olarak görüldüğü ve onların duygularının istismar edildiği bu programlara sıra dışı ve ruhsal bozukluk yaşayan bazı bireyler katılıyor. Çeşitli çirkin konuşmalar ve görüntüler ortaya çıkıyor. Ve özellikle evlilik için karşı tarafın sadece görünüşüne ve sayısal vasıflarına, yani genelde maaş, yaş, boy, ev, araba gibi durumlarına bakılarak adımlar atılması ve hemen oldu bittiye getirme çabaları ise ayrı bir rezillik. Halbuki evlilik hususunda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kadın dört şey için nikahlanır. Malı için, soyu için, güzelliği için ve dindarlığı için. Sen diyor dindar olana bak. Ama burada soyu geçmişi ne olduğu belli olmayan kişiler ve sadece mal ve dış görünüşün önde olduğu bir seçim sunulması zaten dini yaşantısına bakmaya fırsat bile bırakmıyor. Veya dindar kimliğiyle gelenlerin dine ne kadar zarar verdiklerini de görüyoruz. Yok efendim elektrik alamadım, yok bir kıpırdı olmadı, hadi bir çay içelim deyip aniden el ele tutuşup oradan gidiyorlar. Bu ne elektrikmiş arkadaş? Sanki görsen jeneratör pazarlama şirketleri. Cahiliye döneminde kadınlar pazarlarda görücüye çıkarılır, orada pazarlanır ve satılırdı. Şu evlilik programlarının bu durumdan bir farkı var mı acaba? Şimdi daha alımlı, daha dikkat çekici şekilde televizyon ekranlarında pazarlıyorlar. İşte şöhret aynı riyadır. Yani gösterişin ta kendisidir ve kalbi öldüren zehirli bir baldır. Ve insanı insanlar abd ve köle yapar. Şöhret öyle zehirli bir bal ki şöhret namına insan ruhunu bile ayaklar altına aldıracak dereceye iniyor. Haysiyetlerini ayaklar altına aldıracak davranışlar ile topluma zerre faydası olmayan görüntüler ortaya çıkıyor. Sahneye atlayıp dans eden genç, yaşlı, erkekler ve kadınlar işin zirvesi zaten. Aynı dişisini etkilemeye çalışan Arizona kertenkeleleri gibi şaklabanlık yapmaya başlıyorlar. Yani şunu düşünmeden de edemiyorum. Acaba bunların ailesi, akrabası, tanıdıkları hiç mi bu hallerini görmüyorlar? Veya işte bunları acaba tanıyan birisi yok mu diye demekten insan kendini alamıyor. Ve oraya katılanlardan birçoğunun dikkat ederseniz evlatları var. Neyse, söylenecek şey çok ama inşallah RTÜK gerekeni yapar diye bekliyoruz. Ve en büyük darbeyi aile yapısına vuruyorlar. Bu tür programlar ile yetişen çocukların kadına bakış açısı da değişiyor. Her kadın para düşkünü, ev araba isteyen kişiler gibi gösteriliyor. İşte medeniyet ise Kadınları yuvalarından çıkarıp o perdelerini indirip beşeri de baştan çıkartmıştır diyor Üstad Hazretleri. Helal haramın unutulduğu bu programlarda üzülerek söylüyorum ki tesettürlü şahısların sergilediği bu edepsiz tavırlar, daha ilk gördüğü erkekle sarmaş dolaş olmaları ve hemen dans etmeleri İslamofobi oluşturmaya çalıştıklarının açıkça belirtisi. Erkeklerde kadına ve kadınlarda erkeğe bir güvensizlik oluşturuluyor. Bak dindar olanı da gördük diyerek çirkin görüşlerin ortaya çıkmasına sebebiyet veriliyor. Kadınların cevheri olan sadakat ve hürmetleri ve erkeklerin fedakarlıkları yerle bir oluyor. Bir kadın kendini açıklık ve saçıklıkla başkalara göstermeye ve sevdirmeye çalışsa her cihetle zarar eder diyor. Ve tesettürler böyle işte diye başlayan konuşmalardaki vebali maalesef düşünmüyorlar. Edepsizlik öyle safhaya gelmiş ki annesi babası kızını alıp evlilik programına getiriyor. Burada herkese çok büyük görev düşüyor. Evet kardeşim, sen evlilik programlarını izleme ve izletme.